Kripto paralara bir pencere açmış olalım. Helin Çelik, bittrt Araştırma Müdürü olacak karşımıza. Helin Hanım, hep böyle soracağım soracağım ama e, bir türlü soramadım yayınlarda. Kurumunuzun adını doğru telaffuz ediyorum değil mi? E, İngilizce telaffuz etmememiz gerekiyor herhalde R T kısmına.
Evet, e, Türkçe telaffuz lazım. bittrt ama olsun, anlaşılıyor Murat Bey. <laughs> B T R T.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. E, bittrt Araştırma Müdürü e, diye tekrar lanse etmiş olalım. Çok teşekkür ediyoruz. Helin Hanım, şimdi özellikle Ethereum'a bir öncelikle isterseniz bakalım. O tarafta son dönemde Kanada tabii kripto paralara oluşan bu E T F onaylarıyla çok fazla gündemde. En sonda Ethereum'a do- dolayı da bir e, onay vermiş oldu. E, bu mu fiyatları tetikledi? Neden gidiyor ve nereye gidecek en önemlisi?
Evet, dediğiniz gibi Kanada'daki E T F'lerin çok büyük rolü var. Çünkü burada kurumsalların da ilgisini çekmiş oldu.
Hı hı.
Kurumsallar rahatlıkla alım satım yapabildiler. Ee, daha çok biriktirme yoluna gittiklerini gözlemliyoruz. Çünkü Bitcoin'e zaten kayan bir ilgi vardı. Kurumsal bir taban vardı bizi belli bir seviyeye getiren. Ancak Ethereum'da bu henüz e, yeterli zemin oluşmamıştı. Artık Ethereum'a da kaymaya başladıklarını görüyoruz. Bu bir etken. Diğer etken Coinbase Ethereum staking'i başlattı. Burada bir havuz oluşturdu. Burada kilitlenen Ethereum'lar var ve bu da arz kısıtı yaratan bir durum olarak karşımıza çıktı. Bu da ikinci sebep olarak sayabiliriz. Bir diğer etken e, Ethereum'un tabanında meydana gelen güncellemeler, hard fork'lar. Bunların da çok büyük payı var. Çünkü yatırımcının beklediği bazı belli başlı durumlar var ve e, bunu şöyle sayabiliriz. İşte bazen e, ağ yoğun oluyor ve e, işlem ücretleri can yakabiliyor, tıkanıklık olabiliyor. Çünkü tabanında e, biliyorsunuz akıllı kontratları oluşturup e, rahatlıkla e, farklı mekanizmalar yaratılabilen bir e, durum söz konusu. E, bu da yoğunluğa sebep oluyordu ve e, hem zamansal bir kayıp hem de işlem ücretlerindeki kayıp Ethereum yatırımcısını bezdiriyordu. Şimdi bu güncellemelerle birlikte ki peyderpey gittiği e, iki nokta sıfır güncellemesi, bir pay kanıtına geçiş süreci ve birçok kolaylığı beraberinde getirecek olması e, biraz yatırımcıyı tetikliyor diyebiliriz. Burada gönlünü kazanıyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde Berlin Hard Fork olmuştu. Bu başarılı bir şekilde gerçekleşti. Temmuz ayında da biz Londra Hard Fork'unu bekliyoruz. Ve e, hafta sonu da yine Londra Hard Fork'undan önce bir güncelleme daha aldı ufak çaplı. E, o yüzden yatırımcı bu durumu da fiyatlıyor diyebiliriz. Londra Hard Fork'unda beklenen e, madencilik ödüllerinin bir miktar e, azaltılması ve böylelikle satış baskısının bir miktar daha önüne geçilmesi, bir de işlem ücretlerinin e, daha minimal düzeye çekilmesi. Şimdi kullanıcı görüyor, taban hareketli söylenenler yapılabiliyor ve e, Vitalik Buterin'in e, kurucusunun paylaştığı bir tweet de var. Ethereum'larını sattığı söyleniyordu ancak satmadığını kanıtlayan bir cüzdan adresi bıraktı.
E, üç yüz binden fazla Ethereum, e, var bu cüzdanın içinde ve, e, kullanıcıda bir güven, e, zemini de oluşmuş durumda. Bütün bunları toplayınca Ethereum rekor üstüne rekor, e, kırıyor ve zincir verilerine baktığımız zaman iki nokta sıfır depozitleri, yani kontratları, burada kilitlenen Ethereum miktarları da böylelikle tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Yani kullanıcı alıyor, e, iki nokta sıfır depozitlerini, e, depozitlerinde Ethereum'larını kilitliyor. Doğal olarak piyasada bir talep oluşunca da arz kısıtı da meydana gelince Ethereum'da biz yukarı yönlü, e, hareketlilik görüyoruz.
Hı hı.
Bir diğer etken de Bitcoin dominansının, e, düşüyor olması ve Bitcoin'den çıkan hakimiyetin ağırlıklı olarak bu sebepler yüzünden Ethereum'a kayması. Şu an anlık olarak bakıyorum neredeyse yüzde on sekizlere dayandı piyasadaki hakimiyeti Ethereum'un.
E, sahibinin o zaman üç yüz bin tane Ethereum'u varsa fiyatla çarpıyorum. İşte e, döner hesabı gibi <laughs> oldu ama bir milyon dolarlık bir e, sanırım bakiyesi var. <clears throat> Aslında piyasada çok bakıldığı zaman alt üst edecek bir hani Ethereum miktarı değil ama güven açısından dediğiniz gibi herhalde, değil mi Helin Hanım? Yatırımcıları birazcık daha pozitif.
Evet, evet, sat, satmaması e, burada bir pozitif tabii.
Hı hı. Çünkü sahibi satarsa zaten bir sıkıntı olacak yani. E, şimdi iki tane önemli haber var. İzninizle onu sizlerle konuşmak istiyorum. Bir tanesi PayPal stablecoin çıkarmak için protokol geliştiricileriyle görüşme yaptığı söyleniyor. E, ve bu anlamda da işte The Block'un haberine göre e, içi üçüncü bir tarafla çalışma eğilimi olabileceği yönünde değerlendiriyor PayPal'ın yapmış olduğu bu görüşmeler. Diğer taraftan da eBay kripto paraların gelecekte ödeme aracı olarak kabul etmeye açık olduğu söylendi ki eBay çok önemli bir firma. Hani kripto paralar üzerinden bir e, alışveriş yapılma olasılığı tabii ki kripto varlıkları bir kripto para olarak gördüğünü gösteren de önemli bir gelişme olarak gözüktü. Bu iki haberi nasıl okumak gerekiyor Helin Hanım?
Evet, stable coin'ler önümüzdeki süreçte biraz daha, e, tabanı gelişmeye müsait ve ödemelerde evet kullanılabilir. E, neden? Çünkü şimdi bir Ethereum'u, bir Bitcoin'i normal ödeme aracı olarak kullanırken, e, zorlanabilirsiniz. E, çünkü volatilitesi çok yüksek ama, e, sabit bir coin çıkardığınız zaman rahatlıkla ödemeler dengesini kurabilirsiniz. E, o yüzden, e, ve bazı borsalarda mesela, e, sabit coin üzerinden, e, alım satımlar, e, bu çiftler oluşturulabilir. Bu denge gidecektir. eBay, e, evet, e, böyle bir açıklaması oldu ve daha önce PayPal'ın da benzer bir açıklaması vardı. Ardı sıra böyle kurumlardan Bu tarzın gelmesi piyasadaki aktörlerin e, daha fazla teşvik edilmesi manasına gelebilir. E, o yüzden bu tür adımlar önemli. Özellikle ödemeler dengesinde e, kripto para kullanımı dünyayı başka bir yere taşıyabilir. Çünkü biliyorsunuz hani e, farklı gelişmeler olabiliyor, bizde de farklı dengeler kurulabiliyor. E, ancak değişik örnekler, farklı uygulamalar geldikçe eğer bu makul düzeydeyse, e, zedeleyici bir unsur yoksa bunun kabulü de daha kolay olacaktır. E, bu da bir adım daha gelişme, gelişme ve dönüşme için e, o dijital anlamda tabii ki e, faydalı olacaktır.
Evet, Bitcoin fiyatlarında da bir e, yorulma mı var? altmış bin doların üzerine doğru birazcık zorlanıyoruz. Bu kadar olumlu haber tabii ki fiyatlara etki etmiş oldu. Dominansı üzerine de konuşmuş oldunuz. Bir miktar Ethereum tabii ki domine etmeye <laughs> başladı sanki piyasaları. Ne dersin Selin Hanım Bitcoin fiyatlarına dair?
Evet, e, dediğiniz gibi altmış binin üstünde tutunmakta zorlanıyor ve dört saatlik grafiği incelediğimiz zaman şu an itibariyle bir denge e, seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Bitcoin yatırımcısı alış ve satış konusunda şu an kararsızlık evresinde diyebiliriz. Düşen dominans oranı, altcoin piyasasındaki canlılık e, biraz daha yatırımcıyı cezbetmiş durumda ve Bitcoin'in fiyatını baskılıyor. altmış binin üzerinde kalabilmesi anlamlı olur. Sonrasında kademeli olarak altmış bir bin sekiz yüz ve altmış dört altmış beş bin bandına kadar tırmanabilir ama öncelikli olarak e, içerisinde bulunduğu bu kararsızlık evresinden pozitif bir çıkış yakalaması lazım. O yüzden önümüzdeki e, bir iki gün önemli ve belirleyici olacaktır. Eğer o denge seviyesinden aşırı satıma doğru bir geçiş yaparsa burada da biz satışların bir miktar derinleşmesini bekleyebiliriz.
Hı hı.
E, yani biliyorsunuz e, aşağıda takip ettiğimiz kritik seviyeler var. elli beş bin, elli altı bin e, bandı, onun bir altı kırk dokuz bin üç yüz. E, buralara kadar sarkma meydana gelebilir. Geçen sizinle konuştuğumuz o tam trend bölgesini şu an yukarıda test etti ve e, oradan bir miktar e, tepki aldı. Hala o bölgede fiyatlanıyor. Çünkü çok cılız yani burada hacim, hacimler. E, hem alışta hem satışta bir e, hacimsizlik durumu söz konusu. E, biz bu seviyeleri kademeli olarak takip edeceğiz. Biraz toparlanmasını bekleyeceğiz. Aslında pozitif haberler geliyor, gelmiyor değil. Öyle ki e, yine iyi durduğunu bile söyleyebiliriz. Çünkü mesela dolar endeksiyle bir e, ters korelasyonu vardı. E, ancak biz geçtiğimiz günlerde dolar endeksinin biraz toparlanmasına rağmen Bitcoin fiyatında bir gerileme olmadığını en azından e, hatta o gün e, yani göreceli tabii ki bir, bir miktar yükseldi. elli dokuz bin üç yüz e, bandına doğru tırmandı dolar endeksi e, yine yükselirken.
Evet.
Yani burada endekse karşı da bir direnç oluşturduğunu gözlemliyoruz aslında. Şu an sadece kripto para piyasası yatırımcıları biraz daha farklı e, fiyatlıyor iç dinamikleri.
E, aslında global şartlar dediğiniz gibi Bitcoin için e, düşüşleri de sınırlıyor. Biden'ın işte o vergi tartışmaları toplumun yüzde birini etkileyecek. İlk başta bundan bir ürkmüştü ama şu anda gördüğümüz kadarıyla konjonktür yine destekleyici. O zaman ben bir soru sormuş olayım. otuz saniye kadar da bir süremiz kaldı, hatta bir dakika. Bu şartlarda yüz bin dolar olması sürpriz olur mu sizce Bitcoin'in?
E, tüm koşulları değerlendirecek olursak yani hiçbir şey sürpriz e, olmaz. Çünkü Ethereum'a baktığımız zaman son bir iki gündür hareketi incelediğimiz zaman tek bir hamlede üç yüz dört yüz dolarlık hareket yaptı. Bu Ethereum'un çapı için gayet iyi bir fiyatlamaydı. Bitcoin'i geçtiğimiz dönemde yine bakıyoruz birden altmış dört altmış beşe kadar zaten tırmandı. E, elli, ellinin üzerinde kalması bu dediğimiz ihtimali biraz daha güçlü tutacaktır diye düşünüyorum ama her zaman diyorum hani, e, kademeli olarak izlemekte yarar var. Çünkü arada o seviyeye gelse dahi herhangi bir düzeltme yaptığı zaman, e, yatırımcıları burada zorda bırakabilir.
Hı hı.
O yüzden, e, poz-, potansiyeli var diyelim ama biz her zaman dikkatli olalım.
Evet. Bu yayınları tabii önümüzdeki yıllarda izlediğimiz zaman birlikte diyelim Helin Hanım, çok farklı şeyler çıkabiliyor. Örneğin ben iki bin on sekiz iki bin on dokuzda ilk Türkiye'deki kripto para programını yapmıştım Kripto Gündem kanalımızda.
Evet.
Ve orada işte gelen konuklarımıza Bitcoin on bin dolar, yirmi bin dolar olur mu diye sorduğun zaman konuklar terliyordu, cevap vermekten kaçınıyordu ama şimdi geldiğimiz nokta altmış bin dolar. Hani yüz bin dolar evet şu an çok absürt, çok marjinal bir rakam gözüküyor ama Bitcoin bu, e, ele avuca sığmıyor. Helin Hanım sizinle bir, de, bir kez daha eğer bu fiyatlar buraya gelirse e, konuşmuş oluruz diyelim. Çok teşekkür ederiz kıymetli katkılarınız için.
Tabii, her zaman. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. Helin Çelik, e, bittrt Araştırma Müdürü ile birlikte konuştuk efendim. Programımızın sonuna geçmeden önce hemen bir günün sözünü bırakalım e, sizlere. Bakalım bugünün sözü kimden geliyor? E, baktığımızda Benjamin Franklin söylemiş. Mutlu olmanın iki yolu vardır. Ya arzularınızı azaltın diyor ya da imkanlarınızı çoğaltın. Ben arzuları azaltmayı pek tercih etmezdim herhalde. İmkanlarımı artırmak için e, herhalde mutluluğumu artırmayı tercih ederdim. Ama tabii ki tercih sizin efendim, ama yeter ki mutlu olalım diyelim. Saat on birde görüşmek dileğiyle.